Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlerle Slime Drop Challenge oynuyoruz. Bu videomda sizlere challenge okuyorum bakalım. Şimdi hemen kurallara geçelim. Ne yapacağız? Neymiş bu challenge? Ne yapacakmışız? Şöyle karşımızda bir tane dispenser var. Burada şuradaki tabelaları da okuyalım. Slime Block Challenge made by A A on iki. Herhalde Enis kimiydi? Neydi? Öyle biri vardı. Muhtemelen o. Muhtemelen o ya, tamam. Zaten zombi kafası varsa kesin odur. O düşük aklımda olan kişidir. Rage Elixir ile A A on iki bir de Jack Frost Miner denemiş bu map'i. Bakalım A A on iki dokuz kere, Rage Elixir dokuz kere, Jack Frost Miner'da on bir kere denemiş. Şimdi ne denemişler falan diyorsunuz biliyorum. Hemen anlatacağım. Amacımız şuradan bir tane slime block alacağız. Ve en üst map'in en üstüne çıkarak aşağı atlayacağız. Ve direkt böyle ekrana koyup en altımızı şu şekilde koyup yere fall damage almamızı engelleyeceğiz. Çok merak ediyorum nasıl damage, nasıl yapamıyorlar. Şimdi az sonra ben de az sonra ben de göreceğim. Yani kolay gibi geldi bana ilk bakışta. Muhtemelen değil. Adamlar yapamıyorlar ciddi ciddi. Merak ettim vallahi, hemen başlıyorum şöyle. Atlıyorum, spam abanacağım böyle yere. Buraya koyulmuyor değil mi? Tamam, en, en yüksek yeri şurası. Şu height limit for bilmem ne gitsin bir aşağı atlayalım. Burada şu tabelaları da okuyalım lan. Şurada ne yazıyor? Ha, Twitter Twitter yazıyor. Tamam. Sıkıntı yok. Atlayalım o zaman. Güzel, şimdi render distance'de görünüyor. Görünüyor, sıkıntı olmaz. Dünyamız görünüyor. Aşağı atlayalım bakalım. Woohoo! Hadi. Ay ne kadar zor olabilir. Ciddi misin? Bu mu? E. Acaba spamlamayacak mıyız? <laughs> Allah Allah. Abi ama bilmiyorum. No... Bir daha deneyeceğim. <laughs> Direkt geçtim, çok saçma. Allah, main menüye çıktım. Allah Allah. Direkt geçtim. Şu garip geldi. Acaba ben bir şey yanlış mı yaptım? <laughs> Ulan lak diye geçtim ya. <laughs> Dur bir daha deneyeceğim. Ay, acaba kuralı falan mı ihlal ettim? Ne yaptım? Bir daha deneyeceğim. İyi ki şansıma mı oldu acaba? Yo, zormuş cidden var ya, iyi de şansıma denedim. Güzel. Şu an top on listesinin ilk sırasında mıyım? Evet. Krishna sıra, sıraya, sıraya da iki kere denemiş. Ben de ilk deneyişte birinci oldum ama cidden <laughs> şaşırdım lan. Allah Allah. Ve hiç beklemiyordum. Adamlar yapamıyordu böyle. Bir, bir daha deneyeceğim bakalım. Wow, inanın bu video ilk çekişim yani.
Aa, ben niye main menu'ya tıklıyorum? Sinir oldum bak ya. Acaba izlediğim videolardan falan bir şey oldu? <laughs> Paylaşan üç kişinin de videosunu izledim. Çünkü emin olamadım. İlk tıklayışta mı yapacağız yoksa bir sürü tıklayışta mı yapacağız? Ondan emin olamadım. Vallahi Rage Elixir gayet de bariz ortada basıp abanıyordu böyle. Ya sinir oldum. Ha koydum ama. Koydum. Gördünüz. <laughs> Gördünüz. Ne oldu lan? Ama koymuştum. Rage Elixir bayağı bir abanıyordu böyle. Hatta şu şeyi kapatınca belli oldu o iyice. Ee, split controls kapatınca hani bastığı yerler falan da görünüyor ya. Ben niye onu uygulamalı açtım ki? Back'e tıklıyoruz, iki saat şey oluyor. Yani anladınız, böyle çember çıkıyor, oradan anlaşılıyor spamladığı. Yani onun hakkında bir şey söylemediler. Herhalde şey spamlıyorlar. Adam spamlıyordu çünkü deli gibi. Şimdi ben bunu biraz daha zorlaştıracağım. <laughs> Ee, tek dokunuşta yapmayı planlıyorum. Hadi bakalım. Tek dokunuşta sadece bir kere dokunacağım. Ah be. Dur, ilk dokunuş, ilk dokunuşla yapmaya çalışacağım. Allah. Ha gel bakalım. Vallahi sevindim lan. <laughs> Allah. Gel bakalım. Hop. Olmadı valla. Dur yapacağım. Bu daha çok şey geldi bana. Güzel geldi. Bu kadar eğleneceğimi bilmiyordum ben bununla. Aşağı atlıyorum ve altıma slime block koymaya çalışıyorum. Aa. Abi çok zor ama bu. Bu bayağı zor oldu. Acaba adamlar da mı ilk dokunuşta yapıyordu bilmiyorum. Ya de yapmıyordu ama eminim ya, tam yapmıyordu. Ama yapıyorlarsa bir söyleyin yani. Duymadım orada. Aa. Bastım ama gitmedim. Çok mutluyum şu anda. Çok güzel. Hadi bir daha, bir daha yapacağım. Tek dokunuşla duracağım. Güzel. Lan ne oluyor? Şöyle tek dokunuşla lan. Ha tamam güzel. Hoppala. Atlıyorum. Hop. <laughs> Ya ama bayağı zor bu, dur. Yapacağım. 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 <laughs> Mario oynayan bir kız vardı böyle şey böyle yapacağım falan diyordu böyle. Sen bana yemek vermiyor musun? Bir şeyler bir şeyler diyordu böyle. Hatırlamıyorum ama böyle bayağı acımıştım kıza ya. Ailesine de üzülmüştüm. Of ne yani. Bayağı eski video yalnız. Böyle kız çıldırıyor böyle, haberlerde falan da çıkmıştı. Çıldırıyor böyle yapacağım ee, diyor, tam yapıyor böyle. Aa koydum ama tam altıma koyamadım. Neyse bu da bir zamanlama. Ya zamanlama olmuyor gerçi. İçime koydum teknik olarak ama bug oldu muhtemelen orada. Her neyse <laughs> o, o videonun adını falan da hatırlamıyorum. Map'i de açıklamada indirebilirsiniz bu arada. Söylemeyi unuttum. Yapacağım. Hı. Ama yine koydum. Allah Allah. Yine koydum. Haksızlık. <laughs> İkinci kez yap. Üç, üç, pardon iki kez şey yapmadan mı yaptım? Ne yaptım? Bak yerdeki slime blok kadar mı kazanmış olayım bilmiyorum. Valla ilk deneyişte direkt yaptım ama acaba diğerlerini de koymadım mı? Şey mi göründü? Item'ın bak iki tane var orada.
Oh tamam. Başka var mı? Öbür tarafta iki tane var. Tamam, toplamda iki tane var. Bakın şurada hani küçük bir tane görünüyor ya. Yakından görününce o yakından bakınca, yani mikrofonu kapatıyorum sen. Yakından bakınca o bildiğimiz koyulmuş blok gibi görünüyormuş. İçine falan da girmemişim. Bak da olmamış. Saçmalamışım. Hadi bir daha. Ya son bir kere daha deneyeceğim. Lan ben dedim bunu yirmi kere falan yaparım diye düşündüm. Ama bir yandan da düşünüyorum ne kadar zor olabilir. Lak diye yapınca şok oldum. Videoyu burada kessem mi diye düşündüm, durdum bir an. Yapacağım ama dur. Hemen kesmeyeceğim. Ulan. Split kontrolü de uzun süredir oynamıyorum fark ettiyseniz. <laughs> Bir onları izleyince adamlar hep, yani neredeyse çoğu yabancı YouTuber'lar Split Control'da görüyorum ben adamları. Ben de bir aralar o yüzden Split Control'de oynamıştım ki video çekerken çok daha akıcı oluyor. Genelde altmış F P S videolar daha rahat çıkır, çıkıyor orada. Etrafa bakınca bile yani akıcılığı hissedebiliyorum ama normal oynarken ben Split Control'le oynayamam. Yani videoda falan oynarım belki. Yani tekrar hatırlamış oldum bu Split Control'ün azizliğini, bu akıcılığını. Son üç kere daha, son iki kere daha deneyeceğim. Bu birinci iki olacak ve bitecek. O matematik var. bir, iki ve bitti. Hoppa! Woohoo! Hadi. Bam! Son kere deneyeceğim. Yapacağım. Bu sefer yapacağım. Son kere. Hadi bakalım. Başka bir şey yazmıyor değil mi lan? Tamam güzel. Adamsın. Adamsın A A on iki. Adamsın. Bam! Tüh be. Ya bir kez daha yapacağım. üç olsun bakalım. iki dedim ya, onu üçe yükselttik. Şimdi bir kez daha yapıyorum. Bu sefer olacak. Olacak. Ya bu arada neden yüz yirmi sekiz yaptılar? iki yüz elli altı yapmışlardı en son. En son değil tabi, bayağı önce iki yüz elli altı diye hatırlıyorum ben. Ya da bilgisayar sürümünde öyleydi. Bilmiyorum ama bence gayet güzeldi. Herhalde hızlandırmak için falan ama iki yüz yirmi sekiz yüksekliğe de bir şey yapılmaz. Ama olsun yani, ne bileyim. Daha yüksek olsun, benim olsun. Güzel. Harbiden güzel mapmiş çünkü ilk deneyişte yaptım. <laughs> Şunları kapatacağım. Gel buraya. Gel buraya. Heh. Ay şok oldum lan, böyle baktım ne oluyoruz? Nasıl yapıyorum? <laughs> Acaba cidden ilk dokunuşta mı falan diye düşündüm. Neyse ilk dokunuşta yapamadık. Yapamadık aynen yapamadık. Canımız sağ olsun arkadaşlar. Açıklamadan map'i indirebilirsiniz her zamanki gibi. Ya ben ah şimdi aklıma geldi biliyor musunuz? Şey vardı. T N T pa- patlatıcı, T N T makinesi. Öğleden sonra gelince, okuldan gelince miydi neydi? Öğleden sonra map'in linkini koyacağım dedim. Ve hala duruyor. Ve üç günü falan oldu. <laughs> Ya ben neden böyle yapıyorum? Hep unutuyorum linkleri ya. Of çok sinir bozucu bir olay. Vallahi kusura bakmayın. Videodan sonra falan da unuturum ben var ya. Neyse ekleyeceğim. İnşallah <laughs> ekleyeceğim. Hemen şu videoyu renderlayıp yayınlayıp ekleyeceğim bakalım. Renderlanırken ekleyeceğim hatta. <laughs> Sizin için arkadaşlar açıklamadan map'i indirebilirsiniz. Bu, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Olarak Yani şu an her siteye bak.